Selam millet, ben Alperen, yanımda da Kerem var. Bugün Keloğlan'ın Masalları Adventure Map oynuyoruz. Ne yapıyorsun Kerem?
Evet, çok iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Bugün çok çok güzel bir map oynayacağız arkadaşlar.
Ben de iyiyim. Aynen.
Hadi baş. Gel istersen bir şu kuralları okuyalım ilk başta.
Şimdi nereden başlıyoruz? Okuyalım.
Şurayı sansürleyelim.
Ne o? Ha, Skype, okey.
Burası çıkmasın.
Tamam, sen orada dur, ben okuyorum. Kurallar: blok kırma, hile yapma, Game Mode 1'e gerekmedikçe olma. Olma yalnız. Sadece çok zorlanırsan ol. Kanala abone olma. Sitenin altında yorumlar. Evet, bunlar reklam. Barışçıl oyna. Bunları yaparsan başla oyuna. Öf. Tamam, peaceful.
Of. Ve
Keloğlan masalları.
ben şuraya
Ha, aynen, buraları kırabilirsin.
bir tane daha kural eklemek istiyorum.
Tamam, sen ekle, ben de bunu okuyayım. Keloğlan masalları 1.
Ekledim.
Kuyudaki su. Evet arkadaşlar, seni yerim Keloğlan masallarına hoş geldiniz. Beğenilirse ikinci serisi gelecektir falan bir şey. Bu map yapanın şey sıkıntısı. Kurallar: tüm düğmelere bas. Ha, bunu ayarlıyor. Kurallar arkadadır.
Dur ben de basayım şunu.
Oğuzhan Çağlayan reklamı yedik. Sen buraya tamam, boş yapma. Bu kuralı kırmızı gerek var. Kıralım bunu.
Evet o.
Ha, adventure, tamam.
Kıralım. Hadi başla.
Şimdi normalde burada bir tane chest vardı. Biz çoğalttık işte iki kişi oynuyoruz diye. Keloğlan itemlerini alalım buradan.
Evet.
Ekmekleri varmış Keloğlan'ın.
Tam bir keloğlan oldum Alp.
Bakayım. Evet, güzel Keloğlan. Şimdi burada ne yazıyor?
Aynen.
Başlama noktası, içindeki zırhları giymeden gitme. Sandıkları almadan gitme. Tamam, bana şalter geldi, ben bunu koyuyorum ve başlıyoruz.
Anahtarı koy oraya. Hadi git.
Hazırsan başla, gel. Sen de gel. Tamamdır.
Ne haber?
Buralarda bir şeyler var mı? Var. Al bunları.
Ekmek.
Ya da bunları almaya gerek yok gerçi ya. Salla. Onda ne var? Ekmek var.
Ben şurada 64 diyeyim şunu.
Üst kata bir bakıyorum. Üst katta bir bok yok.
Tamam.
O zaman ilerliyoruz. Bu neymiş? Burada biri var.
Dur ben şöyle elmaları. Bir dakika geliyor.
Ah. Ne oluyor? Chat'te şeyler çıktı. Keloğlan. Ana, ben biraz Bilgecan dedeyi ziyarete gideceğim. Evde otur otur olmuyor. Anne. Sen tamam bak, sen anneyi oku, ben Keloğlan'ı okuyorum, tamam mı?
Tamam bir dakika. Aşağı.
Ana, ben biraz Bilgecan dedeyi ziyarete gideceğim. Evde otur otur olmuyor böyle bak.
Ay benim keleş oğlum. Zaten durmazsın ki evde. Hadi git. Ben de biraz kafa dinlerim.
Sağ ol ana, hemen köye gidiyorum. Köy yolu dışarıdadır, gel.
Ha, orada garip garip tarlalar falan var. Neymiş bu? Tarla, evet. Güzel bilgilendirme. Bu ne? Ahır. Ahırda neler var? O çimler var, harika. Bir de havuçlar. Burada eşek var.
Burada da hayvanlarımız var.
Aa, bizim şey eşeğimiz.
Çiftlik bank.
Çiftlik bank. Yok, reklam vermeyelim. Aman içeri atarlar bizi. Köy yolu. Heh, burada gel.
Özür dilerim. Köy yolundan gidelim.
Köy yolundan ilerliyoruz. Atlar falan var burada. Atları tokatla.
Atlara vurma.
Niye?
Onlar çok üzülür çünkü o yüzden.
Kusura bakmayın, atlardan özür diliyorum. Evet. Köyün yolları gravel'dan. Ha. Nasıldı?
Köy yolu. Çok kötüydü.
Tamam.
Keşke bunu duymasaydım.
Lan köy de uzakta herhalde. Heh, göründü köy. Gel. İlerliyoruz.
Ya bu nasıl köy yolu ya? Bir şey yapamadılar bunda Alp.
Buraya bir demir yolu getiremediler var.
Baştan yapılamadı. Bir burası.
Aynen öyle. Ne yazıyor burada? Bilgecan dedenin evine gitmeliyim dedi Keloğlan. Yani biz. Burası neymiş? Kiralık iletişim. Hayda, telefon numarası falan var.
Hayda. Sen onu sansürlersin.
Burası neymiş? Kara'nın evi. Kara'nın evi. Kara'nın evinde bir bok yok. Sivri'nin.
Bir şeye gideceğiz şeye.
Ha, Sivri. Aynen, Bilgecan dede.
Bilgecan'a gideceğiz. Bilgecan.
Bu neymiş?
Dede.
Kulübe, kulübe. Burası neymiş? Köy.
Dede.
Aa, köy çeşmesi.
Çalışsana lan.
Zehirli bir yer olmalı.
Zehirli.
Şunun içine bir kontrol edeyim. Ederim, gel.
Hadi dedim.
Kesin boklar olacak ama.
Ya bir insan niye kontrol etmek için kuyuya atlar ki ya?
Demek ki bunun bir gezimi var. Bu su bir yerden geliyor. Hangi su? Ha, bu ha.
Bu su.
Bak buralara torçlar falan koymuş arkadaş. Buraya gidelim.
Evet çok mantıklı. Aa gel şurada bir şey var gel.
Bu yön mü acaba, bir deneyelim. Gel gel, takip et beni. Gel, burada aşağıda bir su var.
Su.
Doğrusu korkmaya başladım. Ben de başladım. Lav falan var.
Ben başlamadım. Hadi gel.
Niye? Sen korkusuz musun?
Korkanın çocuğu olmaz. Benim
Dikkatli geçmeliyiz bak buradan. Bu neymiş?
3 çocuğum var. Ne?
Gece yap ve uyu oyunun gereği. Gece yapıldı, gel.
Uyuyup sonra gitmem gerek.
Zzz. Hadi gidelim.
Z.
Ulan neymiş böyle ya? Karşıya geçmeliyim. Gel geçelim. Çok zorlandık geçerken.
İçelim bakalım.
Burada bir çimen var Alp. Gördün mü çimeni?
Yeraltı merkezi. Nerede?
Burada bak.
Kırdım.
Ha, neden?
Artık yok. Ya yeraltı merkezine gidiyoruz.
Şerefsiz seni.
Bu iş gitgide garipleşiyormuş. Kerem ne demek istiyor yani? Bir boklar olacak.
Bu işler çok karışık.
Hızlı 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 hızlı. Yeraltı treni.
Alp bir gelsene.
Aha.
Sana bir şey vermek istiyorum.
Ne vermek istiyorsun? Oo, teşekkür ederim. Yiyem.
Yem al.
Gel minecart al. Gel buraya sonra.
Minecraft aldım hadi.
İttir ve bin. Hop.
Nereye doğru gideceğim?
Buraya buraya.
Lan tren kaçtı. Haber.
Buradan yukarı herhalde. Oy, lava düşüyordum ya, dikkat et ha. Lav var orada. Oha, burası neresi? Yuh.
Aa! Burası şeye benziyor.
Burası da neresi?
Action'lardaki şeyler vardı ya.
<laughs> Aynen aynen, serverlara benziyor. Bu neymiş? Zehirli su ulaştırılıyor Başaran köyü.
Zehirli
Ne? Soru işareti soru işareti.
soru işareti falan diyor. <laughs>
Zehirli su ulaştır kör olanın köyü. Oha, şerefsizlere bak, zehirli su ulaştırıyorlar bize. Bu köy de bizim değil.
Vay şerefsizler.
Bu köy de bizim değil. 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 Bir tane köyümüz var zaten. O da buradaki. Ya buradan yukarı çıkıyoruz herhalde. Kapı var yukarıda.
Fakiriz oğlum biz tabii bir tane çocuk.
Tabii oğlum. Dolar arttı, köylerin fiyatı da arttı normal olarak.
Vallahi ya.
Ulan dolar. Labirent bakayım.
Kötü oldu bu dolar işi.
Oo, labirent var.
Aa, tamam sen soldan git, ben sağdan gidiyorum.
Tamam. Karanlık. Ha, buldum galiba.
Çıkmasın.
Güzel gidiyorum. Aha, benim tarafım.
Ben çok kötü gidiyorum.
<laughs> Aha, çıkışa ulaşıyorum galiba. Garip garip yollardan gidiyorum hala. Aynen, çıkışa ulaştım. Gel.
Ben ulaşamadım.
Gel teleport hemen. Önemlidir. Uyuyun sonra devam edin. Önce gece yap. Gel uyuyalım.
Güzel gidiyorum. Güzel gidiyorum.
Ha, sen de mi geliyorsun? Üstümde şalter var, görebiliyorum üstümdeki şalter.
Güzel gidiyorum. Güzel gidiyorum.
Hadi artık gel.
Vay, labirent iyiymiş.
Çimen attım önüne. İnek misin sen? Niye yiyorsun?
Güzel çim. Yedim mi?
Vay, labirent iyiymiş.
Yo, değilmiş.
Onu keloğlan diyorum zaten. Bok gibi labirent.
Bu neymiş? Hey sen buraya nasıl geldin?
<laughs> Al oğlum.
Köyümüzü zehirlemeyi bırakın.
Uyu.
Her kimseniz. O kadar kolay değil.
Her kim iseniz.
Askerlerimi yollayacağım. Bakalım ne kadar güçlüsün. Hazırım. Uyuyorduk zaten.
Ben de hazırım. Hadi Alp.
Hadi gidelim o zaman. Uuu. Savaş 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 savaş.
Aa, savaşmalıyım. Savaş savaş savaş.
Savaş.
Savaşın.
Zombileri öldür.
Zombileri gebert.
Zombileri öldür. Evet, iyi iş başardık. Bana niye vuruyorsun lan?
Öldürdük. Pardon.
Ben zombi değilim, sakin ol. Ha, çok kolaydı.
Tamam, özür dilerim. Easy ya.
Lan.
Aç şu kapıyı be.
<laughs> Lan bir tur daha var.
Lan örümcek.
Lan. Ben iskelet hallediyorum.
Lan.
İskelet halloldu.
İskeletoru öldür. <laughs> Kodum. Hadi gidelim.
Gidelim aynen.
Ama beni yenemezsin. Anladın mı? Yenemezsin.
Bu neymiş? Son savaş.
Son savaş.
O zaman canımızı dolduralım.
Dur dur. Aynen canım dur.
Bekleyelim. Evet, biraz bekledik. Canımız doldu sonunda. Ben de Kerem'e o sırada boş kase attım.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Evet, onlar bizi çok yaraladı o yüzden. Çok uzun süre harcadım.
Evet. Boş kaseler. Hadi artık. Oo, bu ne?
Bu ne lan? Gebert gebert gebert.
Vur ayaklarına vur, ayaklarına vur.
<gasps> Tek attı lan.
Lan tek mi yedin? Vay şerefsiz. Ben öldürüyorum. Öldü. Kazandık.
Ben kazanamadım.
Olsun. Sen savaş gazisi şehit oldun. Ah.
Ah.
İşte bu. Aa, olamaz. Tırmanmam lazım. Tırmanmamız lazımmış. O zaman tırmanılır.
Tırmanam dur.
İyi parkur mapler.
İğrenç ya.
Oha, uzun da bayağı. Bak sırayla yapalım, tamam, ben atlayayım önce. Ben düşersem sana teleport atarım. Nasıl fikir?
Güzel fikir. Dur. Düşme sakın. Düştün mü?
Hayır. Gidiyorum şu an, odaklandım.
Lan dur bekle dur dur.
Sen o sırada abonelerimle konuşmayı dene bence. Ben odaklandım.
Konuşamadım.
Konuş.
Merhaba aboneler. Nasıl gidiyor bakalım? Evet, bir videoya daha hoş geldiniz.
Boş gereksiz bir videoya daha hoş geldiniz.
Sizin için en iyi şeyleri yapmaya çalışıyoruz.
Tabii ki. Lan.
Ama bir ara ne yapıyordum şu parkur.
Aa, bitirdik. Bunlardan ben de çok iyi parkurcuydum da sonra emekli olduk artık.
Aynen, ben de çok iyiydim. Bak.
Yaptım, gel. İşte bu.
Ben de tam ağır arkandayım.
Ben de çok sevindim keloğlan. Dur seni izleteyim bari.
Seni tebrik ediyorum Kardo.
Ne haber?
İyidir.
Hadi gidelim.
Bak. Sana kaseyle kafana kafana vururum.
Oğlum bak. Oğlum bak. Grass bak.
Bak. Çimle vurma bana.
Özür dilerim.
Galiba buradan dışarıya çıkabilirim. Gel buradan dışarıya çıkabilirmişiz galiba.
Yo. Hadi gidelim.
Yo, çıkabiliriz. Nereden biliyorsun?
Hadi bak seni şey yaptım. Gördün mü?
Sağ ol.
Boostladım seni.
Ya su.
Ben çok yardımsever bir insanım o yüzden.
Sağ ol arkadaşım. Peki bu madende niye ışıklar var, lambalar var?
Çünkü burası maden.
Tamam. Sağ ol bir bilgi için. Sana teşekkür olarak çiğ zombi eti atıyorum.
Ben de sana ip atacağım biraz.
Ah, çıkışa ulaştık.
Boğulacağım lan ben.
Yalnız burada şey yok. Ray yok, tren yok. Ha, burada var.
Allah.
Tren yolculuğu ha. Evet, tren yolculuğu. Gidiyoruz. Geliyor mu? Geliyor.
Ne haber?
Lan kaldın.
Lan!
<laughs> Geri gidiyorsun. Lan.
İşte ya. Lan suya düştüm.
Lan ben de geri gidiyorum.
Suya düştüm.
<laughs> Lan şeyim geliyor, trenim geliyor.
<laughs> Suya düştüm hep benim ray. <laughs> Fail ya.
Harbiden fail ya.
Fail ure.
Evet, önceki Master Builders bölümlerimizi izlemediyseniz izle. Lan!
<laughs> Bak bana olan sana da olan. <laughs>
Ulan ya. Neyse ben burayı keseyim arkadaşlar. Bizim beceriksizliğimiz bu.
Gidiyorum ben vallahi.
Evet, sonuna gelebildik buraya. Fail'larla dolu bir maceradan sonra. Evet, devam edelim. Sonunda suyun nereden kaynaklandığını buldum. Kaynaklandığını. Kötü devi öldürdüğüme göre artık şu suyu normal çevireyim. Zehirli su. Basman gereken düğme burası değil. Aha. Sen de aynı şeye bassana. Bitti galiba oyun. Bakayım. Aynen.
Sular arındırıldı.
Kuyudaki su bitti. Aynen. Suları arındık. Artık güzel sular içebiliriz.
Şu onları bir şey yapalım. Dur bir dur dur dur. Dur bir dur. Girdik
<laughs> Evet Kerem, bu map'i de bitirdik. Bu haritayı da bitirdik. Ne düşünüyorsun?
Evet, çok mutluyum. Bu macerayı da başarıyla da bitirdik.
Aynen öyle.
Sen ne düşünüyorsun?
Artık ben hiçbir şey düşünmüyorum ama artık sonunda temiz su içebileceğiz. Yani Keloğlan içebilecek en azından.
Evet. Ve bunları size armağan ediyorum.
Soyunmaya başladın. Bana mı armağan ettin bunlar?
Evet.
Tamam.
Hepsi senin olsun.
Sağ ol. Ben de sana boş kase hediye ettim. Evet, burada reklam falan var.
Al bunu da, al bunu da.
Burada da reklam var. Koyun dolu siteyi göstersek bir şey olmaz herhalde. Yapımcı Oğuzhan Çağlayan, teşekkür ediyoruz arkadaşa. Güzel bir haritanın daha sonuna geldik. Beğendiğinizden hepiniz eminim. Hoşça kalın. Eyvallah kardeşim.
Evet arkadaşlar, yani böyle mapler isterseniz yorumlara falan yazın, like atın, biz çekeriz. Zaten like atmasanız ve yorum atmasanız da çekeceğiz değil mi Kerem?
Kesinlikle.
Evet kesinlikle. Neyse arkadaşlar, o zaman izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Boş kaseyi Kerem'e değil size armağan ediyorum. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben oynayacağım.
Ha, aldım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.